Bu kongredeki konuşmaya davet eden düzenleme kuruluna, ASUDER Yönetim Kurulu'na ve bütün halk sağlıkçılara merhaba diyerek ve teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bu hafta birinci basamak çalışanları eylemdeler. Beş günlük iş bırakma. Dün birlikteydik Sağlık Bakanlığı'nın önünde. Şimdi bakın, dün konuşuldu, ayrıntılara girmeyeyim zaman sınırlığı nedeniyle. Beş temel talebi var birinci basamakta çalışanların. Her şeyden önce aile sağlığı merkezlerinin kamuya ait bir yer olması gerektiğine vurgu yapıyorlar. Bir aile hekimine düşecek kişi sayısının en çok iki binle sınırlandırılmasını istiyorlar. Güvencesiz ve kadrosuz istihdama itiraz ediyorlar. Tek kalemden oluşan güvenceli bir maaş beklentileri var ve etkili bir şiddet yasası istiyorlar. Şimdi değerli meslektaşlarım, biz birinci basamağı ve diğer konuları konuşurken finansmandan bağımsız bunları konuşmamız mümkün olmadığı için ben size birkaç şey göstereyim. Bu Sağlık Bakanlığı'nın kendi slaytı, yazı bana ait. Cumhurbaşkanlığı Hükümeti son yıllarda özellikle iki bin dokuz ekonomik krizinden sonra sağlık alanına aktardığı parayı giderek azalttı. Öylesine azalttı ki bakın gayri safi yurt içi hasılada sağlığın payı yüzde üç nokta yedi. Bu bütün O E C D ülkeleri içerisinde en düşük pay, O E C D ortalaması yüzde dokuzun üzerinde. Bu arada bizim üç yıldır itirazlarımıza rağmen sağlık bütçesi görüşülürken bütçeden koruyucu hizmetlere aktarılan pay yüzde yirmi dokuzlardan yüzde yirmi yedilere kadar da azaltılıyor. Dolayısıyla tedavi edici sağlık hizmetlerinin sağlığı belirlemedeki rolünün hep sınırlılığını biz halk sağlıkçılar dile getiririz. Bunu mecliste, komisyonlarda, genel kurulda da sıklıkla dile getirmeye çalışıyoruz. Ancak tercih bunun tam tersi. Şimdi birinci basamağı değerlendirirken hepimizin bildiği çok sayıda performans ölçütü var. Bunların ayrıntılarına girmeyeceğim. Ama bakın Aralık'tayız. iki bin yirmi üç yılının sağlık istatistikleri yıllığını Sağlık Bakanlığı halen yayınlayamadı. Ve yayınlamadı demek belki daha doğru olur. Ben bir milletvekili olarak bazı sorular sormaya çalışıyorum. Yüzün üstünde soru önergesi verdim. Bunların büyük çoğunluğuna yanıt verilmedi. Örneğin burada aşılarla ilgili sorduğum soru önergesini görüyorsunuz. Verilenlerde de herhangi bir veriye dayalı yanıt yok. Mevzuattan bir cümle geçiştiriliyor. Dolayısıyla veriye dayalı değerlendirmemiz sınırlı. Ama bildiğimiz şeyler var. Sıklıkla halk sağlıkçı olarak gündeme getirdiğimiz en önemli göstergelerden birisi. Türkiye'de bebek ölüm hızı çok yüksek. Üstelik son yıllarda bir artış eğilimi de var. Bakın iki bin yirmi üçte bebek ölüm hızı binde dokuz nokta iki iken bu pardon iki bin yirmi ikide dokuz nokta iki iken iki bin yirmi üçte biliyorsunuz binde ona yükseldi. Oturduk çalıştık. elli bir ilde artış var. Bakanlığa sorduk. Bakanlık dedi ki deprem nedeniyle oldu bu. E tamam, on bir ilde deprem oldu ama elli bir ilde birden mi deprem oldu? Sorun depremle ilgili değil. Altta İstanbul'u görüyorsunuz. Yeni Doğan çetesi tartışmalarında gözden ırak tutulan bir şey.
iki bin yirmi yılından itibaren İstanbul'da bebek ölüm hızında ciddi bir artış var. Bu arada deprem bölgesinde çalıştık. on bir tane depremle ilgili ilin depremde ölenlerinin sayısını TÜİK'ten aldık. Bu arada milletvekili olmanın bir avantajı var. Erişemediğiniz bazı verilere milletvekili olarak bazılarına en azından erişebiliyorsunuz. TÜİK'ten aldığımız verilerde bebek ölüm hızını yeniden hesapladık. Eğer depremde ölenleri dışarıda tutacak olursanız bu on bir ilden onunda Osmaniye dışında bebek ölüm hızında ve çocuk ölüm hızındaki artışı da saptadık. Dolayısıyla bir sıkıntı var. Kronik hastalıklarla mücadele yetersiz. İşte diyabet prevalansındaki artışa bakın. on yılda yüzde yedilerden yüzde on dört buçuğa çıktı. Dünya Diyabet Günü'nde yapılan tartışmalarda alanın akademisyenleri bunun artık yüzde on dört buçuğun da üstünde on altılar on yediler civarında olduğunu söylüyor. Karşılanmamış aile planlaması ihtiyacı biliyorsunuz en son iki bin on sekiz verisi var. yüzde on iki. Şimdi bunun konuyla ilgilenen muhatapları Ayşe Hocam'la da tartışmıştık. yüzde yirminin üzerinde olabileceğine ilişkin tahminlerimiz var. Ayrıntılara girmeyeceğim ama örneğin bu Efes'te hepimizin içini yakan bir, iki, üç, dört, beş yaşındaki beş çocuğun hayatını yanarak kaybetmesinin arkasında bir tek Aile Bakanlığı üzerinden değil, Sağlık Bakanlığı ve sağlık sistemi üzerinden de bir tartışma yapmak gerektiğini vurgulamak isterim. Bağışıklamaya gelecek olursak, yani resmi rakamlara baktığınızda her şey yolundaymış gibi ama Dünya Sağlık Örgütü'nün veri tabanından kızamığa baktığınızda ki biliyorsunuz iki bin yirmi üçte ciddi bir salgın vardı. iki bin yirmi dörtte de son veriler bin dört yüzün üstünde vakayı gösteriyor. Özellikle şurada bununla gösteremedim ama siz görüyorsunuzdur. beş yaşın altındaki o mavi boyalı alan aşısız çocukları gösteriyor. Dolayısıyla bir zamanlar Sayın Recep Akdağ buradan analım, Türkiye'de bir daha yüzden fazla kızamık vakası olmaz diyerek sağlıkta dönüşüm programının propagandasını yaparken şimdi her yıl salgınlarla karşı karşıyayız. Dört tane çocuğun boğmacadan öldüğünü biliyoruz bu ülkede. Birinci basamakta aşıyla ilgili sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aşılarla ilgili de sıkıntı var. Kanser tarama programlarımız çok yetersiz. Görüyorsunuz Türkiye en sonda hem mamografide hem de servikal kanser taramasında. Aile hekimi sisteminde ciddi sorun var. Bu sağdaki kitabı hatırlayacaksınız. iki bin on bir yılında basmıştı Sağlık Bakanlığı ve iki bin on bir yılında iki bin yirmi üç hedefleri için demişti ki bir aile hekimine iki bin kişi düşecek. Şu anda kaç kişi düşüyor iki bin yirmi dörtte? üç binin üstünde. Geçen bütçede Sağlık Bakanlığı hedef açıkladı. iki bin yirmi beş yılı hedefi iki bin sekiz yüz. Neden? Çünkü birinci basamağın gerçek anlamda işlevini görüp kapı tutuculuk yapmasını sağlığın ticarileşmesinin karşısında bir tehdit olarak gören sistem var. Grup elemanları diye bir şey var. Çoğunuz biliyorsunuzdur.
Tamamen güvencesiz, tamamen asgari ücretin altında istihdam edilmek zorunda kalan e, birinci basamakta çalışanlar. Birimlerin yüzde onunda bir eksiklik var çalışanlar açısından ve aşı sağlanmasında büyük sorunlar var deyip şimdi size yataklı tedavi hizmetleri ve şehir hastaneleriyle ilgili bir çerçeve çizmeye çalışacağım. İlk önce Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde özel hastane sayısının iki kat arttığını, özel hastanelerdeki yatak sayısının ise üç kat arttığını söylememiz gerekir. Bu arada Sağlık Bakanlığı söz konusu olduğunda hastane yatağı dağılımında ciddi bir eşitsizlik var. Burada görüyorsunuz Güneydoğu Anadolu'da yüz binde on beş yatakken Doğu Karadeniz'de bunun iki katı kadar, neredeyse yüz binde yirmi yedi. Yoğun bakım yataklarının dağılımında da ciddi bir eşitsizlik var. Üstelik palyatif bakımla ilgili ülkemizde ciddi bir yapılanma olmadığı için oraların kullanımıyla ilgili de sorunlar var. Ama iki örnek vereyim. İşte benim bulunduğum il Bursa'da bu nüfusu en yüksek olan on il içerisinde on bin kişiye düşen yoğun bakım yatak sayısı dört nokta sekiz iken bu sayı Gaziantep'te yedi nokta altı. Dolayısıyla ciddi bir eşitsizlik var. Bu arada verimlilik açısından bakıldığında Türkiye'de yatak doluluk oranı gibi bir tek gösterge üzerinden tartışacak olursak yatak doluluk oranının düşük olduğunu ve örneğin iki bin on dokuz ile iki bin yirmi iki kıyaslandığında giderek de bir azalma eğilimi olduğunu, dolayısıyla bunun özellikle yeni yatırımlar söz konusu olduğunda, hastanelerin yeniden yapılması söz konusu olduğunda değerlendirilmesi gereken bir kavram olduğunu söyleyelim. Ben bunu iki yıldır bütçe görüşmelerinde gösteriyorum. Sağlık Bakanlığı'na da soruyorum, yanıt alamadım. Bakın, özel hastanelerdeki kaba ölüm hızı ciddi bir artış eğiliminde. Nedenlerinin ortaya konması gerekir. Görüyorsunuz iki bin yediden itibaren düzenli olarak artmış durumda ve şu anda en son yayınlanan veri bu, iki bin on dokuz yılına ait en yüksek kaba ölüm hızı özel hastanelerde. Son günlerde çok gündeme gelen bu yeni doğan çetesiyle ilgili meseleye de biraz sistem üzerinden bakmak lazım. Yoğun bakım yataklarının dağılımına bakın. Özel hastanelere göre dağılımında erişkin yoğun bakım yataklarının yüzde otuz biri, çocukta yüzde dokuzu, yeni doğanda ise yüzde elli dördü. İstanbul'a özgü bir veriden söz edelim. İstanbul'da yeni doğan yoğun bakım yatağı sayısı en yüksek il Türkiye'de. Ama Sağlık Bakanlığı'na ait yeni doğan yoğun bakım yatak sayısının da en düşük olduğu il. Bir başka deyişle İstanbul Sağlık Bakanlığı özel sektöre yeni doğan yoğun bakımları açısından terk etmiş durumda. Çok önemli bir sorun. Şimdi prevalans çalışmalarına bakıyorsunuz. Kronik böbrek prevalansının en yüksek görüldüğü bölgelerden birisi örneğin Güneydoğu Anadolu. Ne beklersiniz? Prevalans yüksekse ona göre Sağlık Bakanlığı'nın da buna uygun yatırım yapması lazım. Sağlık Bakanlığı hemodiyaliz cihazı dağılımlarına bakın. En düşük olduğu yerlerden birisi Güneydoğu Anadolu maalesef.
Türkiye en çok kişi başına tomografi çekilen ülkelerden bir tanesi O E C D ülkeleri içerisinde ve iş öyle bir noktaya geldi ki örneğin Bursa'da şimdi yeni bir soruşturma var. Devlet hastanesi ihalesini alan şirketin bunu da taşeron şirketlere vermesi nedeniyle işte kadınlara prostat, erkeklere uterusla ilgili görüntüleme raporlarının gönderildiği bir dönem yaşıyoruz. Bunu yalnızca sağlıkta kalite bakımından değil, hasta güvenliği bakımından da ayrıntılı olarak tartışmamız gerekir. Şehir hastaneleri ise tam bir e, ne diyelim korkulu rüya. Çünkü Sağlık Bakanlığı bütçesini rehin almış durumda. Ayrıntılara girmeyeyim ama önümüzdeki yıl bütçeye konan rakam Sağlık Bakanlığı bütçesinin yüzde on nokta üçü, yüz dört nokta altı milyar T L'den söz ediyoruz. Günlük maliyet, günlük dikkatinizi çekiyorum, iki yüz seksen altı milyon T L. Şimdi yüzde onunu on sekiz hastaneye ayırıyorsunuz. yüzde doksanını burada görüyorsunuz. dokuz yüz otuz üç hastaneye, dokuz yüz yetmiş üç T S M'ye gidiyor. sekiz yüz elli beş bin üzerinde sağlık çalışanlarına özlük hakkı olarak aktarıyorsunuz. Bütçede de söylemiştim, burada söyleyeyim. Örneğin bu şehir hastanelerine aktarılacak yüz dört milyar yeni istihdam edilecek sağlık personeli için harcanacak olsaydı yüz elli binden fazla kadro bekleyen sağlık çalışanının istihdam edilmesi söz konusu olacaktı. Rakamların ne kadar büyük olduğunu sanırım anlamamız kolaylaşıyor. Şimdi burada değerli hocamız Profesör Uğur Emek'in de adını analım. Kendisini saygıyla analım. Biliyorsunuz biz şehir hastaneleri uzun zamandır çalışıyoruz. Hatta Türkiye'de yayınlanmış ilk kitabı da biz yayınladık. Yıllardır diyorduk ki bu şehir hastanelerin maliyeti çok yüksek. Uğur Hoca bir hesaplama yapıyordu. Ya bu hastaneler seksen bir milyar dolar kadar bir paraya mal olacak diye. Adalet ve Kalkınma Partili milletvekilleri de ısrarla bize itiraz ediyorlardı. Hayır, öyle bir rakam yok. Kalkınma Bakanlığı'nın yayınladığı rakam doğru. O da biliyorsunuz otuz milyar dolar. Sağ olsun Fahrettin Koca geçen yıl bütçe konuşmaları sırasında bir slide gösterdi ve bir açıklama yaptı. Bakın slaytı görüyorsunuz. Sağlık Bakanı dedi ki bu şehir hastanelerinin maliyeti eğer biz geldikten sonra müdahale etmeseydik başlangıçta hesaplanan maliyeti üç yüz yirmi iki milyar euroydu. üç yüz yirmi iki milyar euro. Daha fazla bir şey söylemeyeyim isterseniz, zaman sınırlı. Şimdi bir sürü araştırma var, bir sürü makale var. Ben bir tek Avrupa Komisyonu'nun raporunu getirdim. Avrupa Komisyonu bu modelin iyi bir model olmadığını, maliyet etkin olduğuna dair iddiaların kanıtlanamadığını raporlarıyla ortaya koydu. Biliyorsunuz Halk Sağlığı Kongrelerinde ve zaman zaman makalelerimizde hep Sayıştay raporlarına atıfta bulunuruz. Ayrıntılarına girmeyeyim. Bu seneki Sağlık Bakanlığı ile ilgili Sayıştay raporuna bakın. otuzun üstünde madde var.
Şehir hastaneleriyle ilgili sıkıntıların gündeme getirildiği, özellikle fazla ödemeler, gereksiz ödemeler, muhasebeleştirmedeki hatalar, yer teslimi yapılmadan inşaat işleri, eksik ölçüm falan gibi çok ciddi sorunlar var. Dolayısıyla yalnızca finansal olarak değil, o finansa olanak sağlamak için yönetimsel olarak da çok ciddi sorunların yaşandığı bir yer hastaneler. Ayrıca e, burada Hatay'dan meslektaşlarımız da var. Yani onların acılarını tekrar gündeme getirmek istemem ama Sağlık Bakanlığı'nın dirençli bir sağlık sistemi kurma konusunda da ciddi zaafları var. Hatay'dan iki örnek verelim. Biliyorsunuz daha önce depreme dayanıksız olduğu raporlanmış bir binada hizmete devam edildiği için onlarca hasta ve sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Yine ikinci örnek Hatay'dan. T M O B'un raporları var. Bu alana bu hastaneyi yapmayın denildiği halde yanlış yer seçimiyle yeni yapılmış bir hastanenin de hizmete deprem sonrasında devam edemediğini ve içeride elektrik akımındaki aksaklıklar nedeniyle bazı hastaların hayatını kaybedildiğine ilişkin bilgiler ve bu konuda açılmış davalar var. Bu arada T M O B'un raporlarında çok sayıda hastanenin depremin fay hatlarının yakınında olduğuna ilişkin iddialar var. Hatta dört hastanenin fay hattı üstünde olduğuna ilişkin. Bunu ben iki defa her iki bakana da sordum. Bütçe görüşmelerinde gündeme getirdim. En azından bu hastanelerin hangisi olduğu konusunda topluma bilgi verin. Toplumun bilme hakkı var. İnsan fay üstündeki hastanede ne çalışmak ister ne de oradan hizmet almak ister diye. Ama bu konuda henüz yanıt alabilmiş değiliz. Bakın sistemde çok ciddi aksamalar var. Bu aksamaların kanıtlarından birisi acil servislere başvuru. Bakanın resmi rakamını söylüyorum. Sonra bu yüz elli milyon yüz elli dört milyona çıktı ama biz ilk açıklamaya bakalım. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında yüz kişi başına acil servislere yüz yetmiş yedi başvuru olmuş. Avrupa O E C D ortalaması ne? yüz kişi başına yirmi yedi. Yani böyle bir ortamda kim çalışır, nasıl çalışır, buradan kim hizmet alır? İki tane problemin varlığına işaret edelim. Bir, burada çok ciddi şiddete uygun bir zemin hazırlanıyor. İki, düşünün en sevdiğiniz insanın acil bir tedaviye ihtiyacı var. Onu acil servise götürüyorsunuz. Ama acilde acil olmayan vakaların birikimi nedeniyle Sağlık Bakanlığı'nın sözlerine göre yüzde yetmiş beşi acil olmayan vakalardan oluşuyor. Hastanızın acil olarak müdahalesi kısa zamanda gerçekleşmiyor. Gerçekten bu kabul edilebilir değil.
Sayın Pala, e, birkaç son cümle alabilir.
Şimdi sağlık çalışanlarının dört temel talebi bugün henüz karşılanabilmiş değil. İlk sırada son zamanlarda da çok tartıştığımız halen can güvencesi var. Bazı düzenlemeler yapıldı. Biz mecliste son bir buçuk yıldır yeni bir araştırma komisyonu kurulması, yeni bir yasal düzenleme yapılması, şiddetin kök nedenlerinin araştırılması konusunda Bir çaba içerisindeyiz. Orhan Milletvekilim de buna tanıktır ama bir türlü bunu gerçekleştirebilmiş durumda değiliz. Ancak son yapılan araştırmalarda hem tıp öğrencilerinin hem hekimlerin birinci sorun olarak halen şiddeti gündeme getirdiklerini söylememiz gerekir. Ben geçen yıl Dünya Sağlık Forumu sırasında Almanya'da bizden giden, içlerinde benim öğrencilerimin de olduğu hekimlerle bir araya gelme olanağı bulmuştum. Onların da Türkiye dışında mesleklerini yapmaya kendilerini iten birinci neden olarak sağlıkta şiddeti gösterdiklerini söylemem gerekir. İş güvencesiyle ilgili sıkıntılar devam ediyor. Az önceki sunumumda söyledim. En tipik örneklerinden bir tanesi güvencesiz olarak aile sağlığı merkezlerinde çalıştırmak zorunda kalınan sağlık personeli. Gelir güvencesiyle ilgili ciddi problemler var. Kurumlar arasında farklılıklar var. Kurum içinde farklılıklar var ve temel gelirin emekliye yansımaması gelecek güvencesi açısından ciddi sorunlara yol açıyor tabii. Bir de mesleki bağımsızlık konusunda beş gün iş bırakma kararını veren aile hekimi meslektaşlarımızın sıklıkla dile getirdiği gibi sağlık alanında önemli sağlık çalışanlarının talepleri var. Bunlar uzun yıllardır karşımıza gelen talepler ve henüz karşılanmış değil. Ne isteniyor? Sanırım yani herkes burada ortaklaşacaktır. En düşük aylık yoksulluk gelirinin üstünde olsun isteniyor ki bugün bu çok büyük ölçüde karşılanamıyor. Aylık gelirin tamamı engellilik, e, emeklilik dönemine yansıtılsın isteniyor. Biliyorsunuz mevzuat sürekli değiştiği için burada ciddi bir problem var. Ama yeri gelmişken bu problemin yalnız sağlık çalışanlarıyla sınırlı olmadığını da söylemek isterim. Hep iki bin ikiden örnek verdi Orhan Milletvekili. Ben de bir örnek vereyim. iki bin ikide en düşük emekli maaşının asgari ücretle kıyaslandığında asgari ücretin bir nokta dört katıydı. Şu anda bu sıfır nokta yetmiş beşe kadar gerilemiş durumda. Yani reel olarak neresinden bakarsanız bakın yarıya yakın kayıp var. Türkiye'deki hayat pahalılığı, satın alma gücü paritesindeki değişiklikten bağımsız olarak söylüyorum. Ayrıca çalışan sağlığı ve güvenliği konusunda da önemli sıkıntılar var. Bu şiddetle ilgili her fırsatta dile getirmiş olmamıza rağmen e, Orhan Vekilim aynı zamanda Sağlık Komisyonu Başkan Vekilimizdir. Buradan belki kendisi de bir şey söylemek ister. Bunu çözmek için daha fazla mecliste çabaya ihtiyaç var. Kendisinin gösterdiği slaytta da bir şey dikkatimi çekti. Hekimlerin istifa bölümüne baktınız mı bilmiyorum. iki bin yirmi birden sonra yılda iki binden fazla hekim Sağlık Bakanlığı'ndan istifa ediyor. iki bin çok önemli bir rakam arkadaşlar. T T B'nin ihal belgesi sayılarında da bunu daha da yüksek ve birikmiş olarak görüyoruz. Bu giderlerse gitsinler politikası yerine bu ülkede özellikle eğitim almış herkesin bu ülkede hizmet sunmasını, gönül rahatlığıyla gelecek kaygısı olmadan hizmet sunmasını sağlayacak politikalara ihtiyaç var. Çok önemli bir kavram. Orhan Vekilimin de sanırım karşılaştığı bir şeydir. Özellikle iktidar milletvekili olarak. Bakın çok sayıda Eğitim almış, diplomasını almış ama atanmayan sağlık çalışanı var. Bize verilen rakamları alt alta toplayacak olursak bunun sayısının bir milyonu aştığı iddiası var. O kadar fazla mı bilmiyorum ama sırf bana bir milletvekili olarak emin olun binlerce, belki on bin üstünde istihdam edilmek için başvuran sağlık alanındaki ekip üyelerinin değişik kesimlerinden, yani fizyoterapistlerden diyetisyenlere, hemşirelerden işte bu alandaki teknik personele kadar çok sayıda başvuru var. Bu herkesin başvurusunu karşılar mıyız, karşılaşmamayız e, tartışmasından uzak, ihtiyaca dönük ve sağlığın bir ekip hizmeti olduğunu unutmaksızın yerine getirilmesi gereken işlerden bir tanesi. Konuşmamın son üç dakikasını da bu sağlıkta dönüşüm programı ile ilgili birkaç şey söyleyerek geçireceğim ve bitireceğim. Bakın bu sistemin performansı çok düşük. Yıllardır biliyorsunuz, hepimiz söylüyoruz, yazıyoruz. Birkaç şey söyleyelim. Örneğin dünyada sağlık hizmetlerindeki kalite göstergeleri içerisinde en önde gelen göstergelerden birisi biliyorsunuz iskemik inme. En son yayınlanan bu veriye bakacak olursak Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi dört verisidir. Türkiye maalesef iskemik inme nedeniyle hastaneye yatıştan sonraki otuz günlük ölüm oranında Avrupa Birliği ortalamasından çok daha yüksek ölüm oranına sahip. Ayrıca hem önlenebilir hem de tedavi edilebilir diye sınıflanan kaçınılabilir nedenlere bağlı ölümlere baktığımızda da Türkiye'deki kaçınılabilir ölüm oranları Avrupa Birliği ortalamasından çok daha yüksek. Yani hem önlemede hem de tedavi etmede bir sıkıntımızın olduğu çok açık. Diyabetten bir örnek vereyim. Avrupa Birliği veri tabanına girin bakın. Diyabet tanısı konduktan sonra şeker düzeyi regüle edilemeyenlerin oranı Avrupa Birliği ortalamasından bazı yıllarda sekiz, bazı yıllarda on kat daha yüksek. Dolayısıyla sistemin pardon, böyle bir problemi olduğunu söylemem gerekir. Şimdi değerli meslektaşlarım, aslında konunun özüne inecek olursak sağlıkta dönüşüm programı sağlığı ticarileştiren yapısıyla, sağlığın satın alınabilir meta dönüştürme yapısıyla eşitsizlikleri giderme konusunda pek de bir adım atamadı. Bu haritaya baktığımızda benzer haritaları hepiniz biliyorsunuz. Bu bizim Ali ile birlikte yaptığımız, onun tezinden çıkardığımız harita. Türkiye'de sanki Doğu ve Güneydoğu'da başka bir bölge varmış gibi sağlıkla ilgili bileşik endeksleri gündeme getirdiğinizde bir durumla karşılaşıyorsunuz. Bu kabul edilemez. Hem sağlığın hak olması hem de eşit yurttaşlık perspektifinden bakıldığında bu asla kabul edilemez bir durum. Bu eşitsizlikleri azaltmak için bizim bu sistemi değiştirmemiz lazım. Sistemin kamucu, eşit, ücretsiz, erişilebilir ve nitelikli bir yapıya ivedi olarak dönüştürülmesi lazım.